Kış kampı var ya.
Babaannemin yanına önce mi uğrayacaksın, geri dönerken mi abi?
Yapma şunları.
Oğlum sen bit kadar cemel çatıyorsun o ne öyle?
Ne yapıyor?
Al sana al.
Bekle bekle.
Hiç fark etmiyor abi.
Abi tamam ben bundayım. Ama benden kaçıyor.
Şunu şunu şunu.
Oy.
Bot arkanızdan geliyor ona göre.
Aa, öldüm ama okey, şunu alırsın.
Malzahar arkanda.
Okey.
Oo.
Tamam, kaçarsın bence. ES yok. Güzel. Çok iyi, çok iyi.
Yok, ben koyup direkt kaçacağım ya. O dalarsa bu arada bana ölür, bir tane daha yeter.
Mükemmel, mükemmel. Ezra ne yapıyorsun?
Tek E'ye giden cana bak. Tek E'ye giden cana bak.
Yiyerek. Güzel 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 kazanıyorsun.
Abi çok iyi.
Tamam, daha 12 saniyeleri var.
Abi adam oyunu bitirdi adam.
Adam. Nice nice nice. <laughs> Oha!
Anlıyorum.
Abi TP atayım mı beraber devam edeceksen fight'a?
Beyza 1v5 atıyor.
Aa adam oyunu bitiriyor.
1v5.
Ah be.
Abi.
Aa, mükemmel ya. Başka bir yerde mi var? Ha, yok.
3 item olacağım öyle.
Gel gel Kerime Kerime.
Oo öyle bir giriş yok.
Yakaladım ben onu.
Hadi.
Yakalayamadım.
Yok mu hala hiçbir şey? Ha?
Oo. Harika. Bir dakika bekle.
Biraz geri çık şimdi.
Evet. O şeyi alıyor. Hayır.
Devam devam devam.
Dur dur, benim Q gelsin, Q gelsin.
Lan öl.
Bir dakika biraz daha mesafe koyalım.
Ama ne?
Şu an flash
Ya görüşü
<laughs>
hiçbir şey yok.
kaybettim diye vuramadım ya. Uçara E atınca can mı dolduruyor?
Atınca şey gibi bir hem az hasar yiyor hem can dolduruyor.
Ha.
Bir dakika abi.
Yani savunma skill'i.
Devam devam devam. Abi beni öyle bırakmaz.
Zaten çarı kendini durduramıyor ya. Bir tek bu skill'i var.
Dışarı gitti. Tamam.
Hayır dışarı çık.
Güzel.
Neyse bu. Rövanşta alacağız bunları. Şu anda hasarım yok bunlar. Kaldırabilirsem ben küçüldü adam.
Hı?
Gitmene gerek yok.
Ne yapıyor?
Gel gel buraya gel.
<laughs> Oha.
<laughs> Bu map bize bir tık yaramıyor ya.
Böyle flashları atacaklar bu arada.
Ay.
Bak yine flashlar geldi. Hiç şey yapmadan.
Lan yanlışlıkla bastım.
Mübarek tek rakipleriniz biziz sanki anasını satayım. Bak bak.
Aa!
Şuna bak. Bak bak.
Çok trollü. Tabii ki de öyle.
Böyle bir şey yok abi ya. Hayır bizden başka hiçbir ev yok mu mesela flash harcayabileceğiniz?
Hayır.
Diğerleri o kadar zor değil.
Bu ele mi saklıyorsunuz?
Onlar o kadar zor olmuyor. Char matchup'ı çünkü. Char'larda counter'ladık.
Şurada
Ya neymiş ya böyle?
O şuna girecek, ben gittim onun yerine. Sen dal ona.
Ben niye giremedim?
Ben girdim çünkü.
Güzel.
Abi bir dakika. Abi beni aslında içine çıkarıp ulti atıyordum ona.
Lan ben Veigar'a bastıydım.
<laughs>
Abi. <laughs> Direkt ulti basacaktım ona.
Orada var ya ben kanka üzgünüm.
Güzel güzel.
Seni sokmadım oraya.
Oğlum seni sokmam bir şey değiştirmiyordu ki, eğer ben ultiye gitseydim Tahm Kench'in çıktığımda kesecektim. Trollemiş onlar.
Yok onu değil. Teleporta
Can ultisini atmadan ölme ama.
Yine flashlar duruyor.
Tamam.
Aa?
Aa.
Evet.
Bas bas can ultisini bas.
O ne? Şaka mı?
Can ultisini bas.
Yok abi ya, adamlar iki flash her maç bize atıyorlar ha. Direkt kafama iki flash yiyerek başlıyorum ben her. Oğlum burada fokus ne yiyorum ya? Bari burada fokus atayım.
Abi Garen ultisi ne ya? Üf.
Seni ağlatmayı seviyoruz biz.
Garen
Fark ettim ya.
Abi hasar yiyeceğiniz mi ya?
kafama adalet vurdu ya.
İnternetim gitti.
Öleceğim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor şu an geliyor.
No problem, no problem.
Geliyor.
Şu an geliyor.
Biliyor.
İnternetim gitti.
Erik erik erik. Skill dodge'lamaya
Ultim
Uyandın mı?
çalış.
yok.
Kusura bakma ya.
Bir tık içeri
No no no.
Abo. Lan beni blokladı blokladı.
girmen lazım.
Ha sen onu kesersin.
Hemen.
Yapma.
Oha.
Oğlum o hasar ne lan?
<laughs>
Abi
Aha lan Pyke ikisini de durdurdu. Oy.
Kalk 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 içeri. İçeri
Hayır.
<laughs> Sen nasıl keseceksin?
içeri.
Tekme geldi mi?
bir daha sana attım.
Eser bu arada. Yo yo, hiç şansınız yok.
Helal.
Koruyucu meleği var.
Ama ya.
Hop. Aa.
Koruyucu meleği var. GG. Yo, şansı yok.
W W.
O ne abi? Kaç can?
<laughs> Güzel.
Diyor. Clutch'ların adamı ya senin.
Ultim geldi bu arada, bir dakika. Ultim
Hayır.
Ha, ulti attı.
geldi.
Ya al var. GG.
Ama ya.
Oley.